Merhabalar dostlar, arkadaşlar 25 Temmuz'daki iş yatırım raporunda baktığımız zaman 3 tane hisse 10 gün boyunca peş peşe yabancı oranı arttı arkadaşlar. Bakacağız zaten bunların hepsine ama sürekli adamlar almışlar. Ondan önce arkadaşlar bir önceki videoda haftalık değişime göre şimdi aylık değişime bakalım. 2 tane hisse arkadaşlar ciddi oranda artmış. Bakın Emlak Konut %22'den %35'e %13'lük bir yabancı oran artmış. Dofer'de %11 artarak arkadaşlar bakın %2'den %13'e çıkmış yabancı oranı. Arkasından İHAŞ, Katılım Ev, Trabzonspor, SMRVA, Şeker Yatırım Menkul Değerler, Katmerciler, Bay Döner ve F4C'de yabancı oranları en çok artan hisseler olarak karşıma çıkarken yabancı oranları azalana baktığımız zaman dikkat çekici şekilde arkadaşlar İhlas Yayıncılık %14'ten %2'ye düşmüş arkadaşlar. %12'lik bir azalış söz konusu. Arkasından Naten %9'luk bir azalış. Borleso, Alkılıç, Binbin, Begyo, KRGO, Obams, Özsup ve Polho'da yabancı oranları azalan hisseler son bir aylık olarak arkadaşlar karşımıza çıkanlar. Şimdi hemen baktığımız zaman arkadaşlar burada 10 gün boyunca peş peşe yabancı oranları artan 3 tane hisse var demiştik. Invest 7.84'ten 8.09'a çıkmış. Her gün arkadaşlar gıdım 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 artmış. RN Pol'da arkadaşlar bakın 9 Temmuz'da 1.88 iken 24 Temmuz'da 3.56, neredeyse 2 kata yakın arkadaşlar bir artış söz konusu RN Pol'da. RYGO'ya baktığımız zaman %32.89'dan %34.21'e çıkmış arkadaşlar yabancı oranda. Burada da ciddi bir artış söz konusu, fazla değil ama artış arkadaşlar süreklilik var. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.